Anıtkabir'deki bayrak iplerini artık kendimiz yapıyoruz.
Allah Allah.
Evet. Bizim teknolojimizdir aslında Fransız ihtilalini yapan. Neler söylüyorum ben? Avrupa'ya silah satmak değil, teknoloji satmak. Biz bunu yapmışız. Fakat bizim üzerimize belli bir dönemde, belli bir kuvvet, belli bir güruh ölü toprağa serpiştirmiş ve biz demişiz ki bizden bir halt olmaz. Makine yapmak nasıl bir üstün zeka ürünüdür? Vecihi Hürkuş otuzlu yıllarda bunu yaptı mı aldı karşılığında?
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programıyla tekrar karşınızdayız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hocam bugünlerde vay efendim uçan araba yapıyoruz, yerli otomobil yapıyoruz.
Evet.
Yerli uçakların kalkıp inebildiği gemi yapabiliyoruz gibi çok sevindirici gelişmeler takip ediyoruz.
Evet.
Ama maalesef bu sanki son on yıla sıkışmış gibi. Yıllar önce birçok aslında çılgın Türk diyebileceğimiz kişiler bir şeyler yapmışlar. Bunlardan bir tanesi de şu. Efendim otuz Eylül bin dokuz yüz otuzda aslında Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllar. Ülkede hiçbir şey yok. Vecihi Bey kendi yaptığı uçakla Göztepe'den Yeşilköy'e uçmuş. Yani ben bunu okuduğumda çok şaşırdım. Çünkü dediğim gibi ülke zaten arabasını yapamıyor.
Evet.
Arabasını yapamıyor. Belki abartılı olacak mı bilmiyorum ama toplu iğnesini dahi üretemediği bir ülkenin bir çılgın Türk'ü kendi uçağını yapmış, binmiş, uçurmuş kendini de.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle.
Nasıl olmuş abi?
Bizler bin dokuz yüz seksenli yıllarda gazete haberleri var. Google'a yazarsak bulabiliriz. Diyor ki mesela Anıtkabir'deki bayrak iplerini artık kendimiz yapıyoruz.
Allah Allah.
Evet, bunu yazarsanız arama motoruna bunun gazete haberini göreceksiniz. Artık diyor Anıtkabir'deki bayrak direklerinde bayrakların asılı bulunduğu ipleri almıyoruz başka ülkelerden, biz yapıyoruz diyor. Ve gazete bunu iftihar ederek, övünerek anlatıyor. Biz yapıyoruz diyor.
Yani ülkenin kurucusunun olduğu kabrin bayrağını biz üretiyoruz ipini diye bununla övünmüşüz.
Evet. Evet. Çok feci bir hadise. Nerede olduğumuzu gösteriyor.
Tabii ki tabii ki.
Ben yetmiş dört doğumluyum. Benim çocukluk yıllarımda, seksenli yıllarda şöyle bir söz vardı. Alman yapar, Türk bakar. Nasıl feci değil mi? Alman yapar, Türk bakar. Türk'ün bakmaktan başka herhangi bir özelliği yok. Oturur, vay arkadaş gavurlar nasıl yapmışlar ya falan diyerek.
Bir de güzel bir laf daha var.
Türk gibi başla, Alman gibi bitir.
Ha evet, Türk gibi başla, Alman gibi bitir. Türkler bir gazla anında başlıyor.
Gazla başlıyoruz.
Sonra bir tane var ya, bir Reels videosu var. Instagram'da gördüm. İki arkadaş koşmak için kıyafetlerini giymişler. Bugün koşalım diyor. Kilo verelim diyor. Hazır mısın diyor. İki adım koşu, ya boş ver gel döner yiyek diyor.
<laughs>
Çok iyi motive olmuşlar. Eşofmanlarını giymişler. Kilo vermemiz lazım diyor. Tam koşacaklar. İki adım, ya gel döner yiyek boş ver diyor. Türk gibi başlamak ve Alman gibi bitirmek. Bu sözler bizim aslında D N A'mıza uymayan, çalışkanlığımıza uymayan, tarihteki örneklendirmelerinde karşılığı olmayan, üzerimize giydirilmeye çalışılan bir tembel gömleğidir. Biz böyle bir millet değiliz. Biz orta çağda, yakın çağda, yeni çağda teknoloji yapan ve Avrupa'ya teknoloji satan bir milletiz. Avrupa'daki statikonun, feodal yapının, derebeylik sisteminin çökmesini sağlayan şey Fatih Sultan Mehmet Han'ın top mekaniğinin Avrupa'da uygulanmasıdır. Avrupa'da Fransız ihtilali Fatih Sultan Mehmet Han'ın top teknolojisiyle yapılan Fransız toplarıyla oldu. Yani bizim teknolojimizdir aslında Fransız ihtilalini yapan. Neler söylüyorum ben? Avrupa'ya silah satmak değil, teknoloji satmak. Biz bunu yapmışız. Fakat bizim üzerimize belli bir dönemde, belli bir kuvvet, belli bir güruh ölü toprağa serpiştirmiş ve biz demişiz ki bizden bir halt olmaz. Almanlar yapar, biz bakarız. Bu kadar basit. Halbuki bizim bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir adamımız var. Enver Paşa'nın abisi, Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Killigil. Savaştan sonra emekli olur, silah fabrikası kurar ve silah üretir. Bomba bir bilgi vereyim mi? Ben bu bilgiyi silah tarihiyle ilgili bir kitapta okumuştum ve fotoğrafları vardı. Çok şaşırmıştım. Hitler'in Nazi subayları var ya, Nazi S S subayları.
Evet.
Hitler'in S S subaylarının belinde Killigil marka tabanca var. Biz Almanya'ya silah satıyoruz o tarihlerde. Killigil marka tabancalar var. Alıyorlar ve kullanıyorlar. Biz silah yapan ve Avrupa'ya satan, Almanya'ya silah satan bir adama sahibiz. Nuri Killigil. Konumuz olmadığı için Nuri Killigil'in sonu ne oldu anlatmayacağım. Bunu hatta birkaç defa söylemiştim. Hatırlıyorum.
Başka bir bölümde konuşmuştuk bunu.
Evet.
Arkadaşlar eğer, eğer yapabiliyorlarsa o konuştuğumuz bölümü ekrana getirsinler. Oraya tıklayıp, hatta sol tıklayıp bölüm bittikten sonra o bölümü izleyebilirler.
Aynen öyle. Ne müthiş bir adam Nuri Killigil.
Evet.
Ne feci bir şehadeti var. yirmi altı arkadaşıyla birlikte nasıl feci bir sonla şehit oldular o bölümde anlatmıştık. Bir silah üreten, yerli milli, yüzde yüz Türk malı silah yapan bir adamı öldürdük. Kendimiz öldürdük.
Sonra tren yapan, tren yolları yapan, nizami dünya standartlarının üstünde raylar yapan, lokomotif yapan Nuri Demirağ öldürdü. Biz o adamların canına kıydık. Biz bin dokuz yüz yirmili yıllarda kendi uçağımızı yapıyoruz. Osmanlı zamanında bizim savaş pilotlarımız var. Bazı yerlerde ilk savaş pilotu olarak Sabiha Gökçen gösterilir. Yanlış. İlk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'dir. Yoksa bizim Balkan savaşlarında uçağımız var, uçak filomuz var.
Uçak filomuz var.
Filomuz var bizim. Hatta şu an fotoğrafı ekranda, Çanakkale savaşlarında bizim uçak filomuz var, pilotlarımız var. Toplu halde fotoğrafları var. Bunlardan biri de Vecihi Hürkuş'tur. Bizim Vecihi, Yeşilçam'ın Münir Özkul'un kızına talip ya, Şener Şen.
Evet. Şimdi görürlerse belki ekranda görebilirler. Hani evin içerisine uçakla giriyor.
Tabii tabii. Evin balkonunu o kadar yakın uçuyor ki askıdaki çamaşırları alıyor. Gül atıyor evin içine Vecihi.
Hmm.
Biz Vecihi adı verilen ciddi karakteri Yeşilçam'da Şener Şen'le birlikte alay konusu yaptık.
Alay konusu etmiş. Evet.
Vecihi adına. Keşke, bak bu benim yapılmasını planlandığı günlerden beridir hep dillendirdiğim bir istekti ama olmadı. Abi neden bizim dünyanın en iyi havalimanlarından biri olan İstanbul Havalimanı'nın adı Vecihi Hürkuş Havalimanı değil? Çok enteresan, çok üzüldüm.
Çok.
İstanbul Havalimanı çok kimliksiz bir isim. Mesela Paris'te Paris Havalimanı yok abi.
Yok.
Charles de Gaulle Havalimanı var.
Bir Atatürk Havalimanı var değil mi?
Var.
Eğer Atatürk Havalimanı kalkacaksa ve öyle bir havalimanı olmayacaksa Atatürk ismini başka bir havalimanına versinler. Ama verilmeyecekse de oraya bir kimlik verilsin.
Bu kadar basit.
Değil mi?
Aynen öyle.
Senin sunduğun isim çok önemli. Benim çok dertli olduğum bir konu. Kimliksizleştiriliyoruz.
Evet.
elli altıncı sokak diye bir sokak olmaz abi.
Abi ne kadar acı.
elli altıya bir ruh veremez. Ya da elli altı ruhunu o sokağa veremez.
Evet. Çok güzel söyledin abi. Balat'ta bir tane sokak ve mahalle var abi. Her geziye gittiğimde mutlaka oraya uğrar ve gösteririm. Derim ki ne yaşanmış ya burada? Ne yaşanmış burada? Mahallenin adı Şen Kadınlar Mahallesi. Sokağın adı Kahkaha Sokak. Şen Kadınlar Mahallesi, Kahkaha Sokak. Can Kurtaran'da bir çıkmaz sokak var. Her can kurtaran gezimde güzergahımın üstünde değil ama oraya gösteriyorum ve diyorum ki işte bu bizim vizyonumuzu gösterir abi. Bir çıkmaz sokağın adı ne olmaz? Söyleyeyim mi? Çıkmaz sokağın adı ya çıkarsa.
<laughs> Çok güzel.
Ya çıkarsa çıkmaz sokağa. Çok güzel değil mi abi? Can kurtaran duruyor.
Çok güzel.
Şimdi Vecihi Hürkuş'un da adı İstanbul Havalimanı'nda olmalıydı abi.
Evet.
İstanbul Vecihi Hürkuş Havalimanı olmalıydı o havalimanının adı. Çünkü hak ediyor. Ne yaptı? Bir, Balkan Savaşları'nda pilotları yetiştirdi ve bir hava filosu yaptı. Çanakkale Savaşları'nda havadan İngiliz uçaklarıyla savaştı Vecihi Hürkuş. Gazidir. İlla tüfekle yerde mi yatmak lazım gazi olmak için?
Ya hem mühendis olup hem de pilot olabilmek çok <laughs> enteresan bir meziyet ya.
Tabii. Aynen öyle. Yukarıda savaştı. Kendi uçağıyla savaştı. Cumhuriyet'ten sonra bugün Atatürk Havalimanı'nın olduğu yer var ya, aslında Yeşilköy Havalimanı'dır oranın adı.
Yeşilköy. Evet.
Yani oraya Yeşilköy Havalimanı diyorlardı. Atatürk Havalimanı olarak değiştirildi. Eski filmlere bak, bin dokuz yüz altmış filmlerine. Havalimanına bir Zeki Müren diyor ya, bizi burada indirin. Paraşüt veriyorlar havada. Biliyor musun o sahneyi?
Evet, evet.
Çok komiktir. O havalimanına giderken orada Yeşilköy Havalimanı yazıyor. O havalimanının olduğu yerde Vecihi Hürkuş İnönü zamanında bir okul yapmış abi. Hava okulu, havacılık okulu, pilot yetiştiriyor adam. Motor tamiri yaptırıyor ve pilot yetiştiriyor. Abi dönemin hükümeti bu motor fabrikasını ve pilot okulunu kapatıyor abi. O okulda uçuşlar yapılıyor. Polis baskın yapıyor. İzinsiz İstanbul semalarında uçak uçuruyor diye. Sanki bana iki bin yirmi beş yani. Arkadaş bin dokuz yüz otuzlardasın ya. İzinsiz uçak uçuruyor diye adamın uçağına el koyuyorlar, söküyorlar, adamı da hapse atıyorlar.
Allah Allah.
Çıkıyor, okulu kapatıyorlar. Çıkıyor, Romanya'ya gidiyor. Romanya'da yaşıyor Vecihi Hürkuş. Ardından Romanya'dan Bulgaristan'a kadar parça toplaya toplaya Bulgaristan'da Türkiye sınırına kadar geliyor. Abi araba sanayili, sanayide uçak mı yapılır ya? Sanayide uçak yapmak. Sanayiden topladığı parçalarla, makine parçalarıyla bir uçak yapıyor. Türkiye sınırına yakın bir yerde uçuyor. Türkiye'ye, Edirne'ye uçakla giriyor. Kendi yaptığı, sıfırdan ürettiği, şantiyelerden ve sanayilerden topladığı makinalarla kendi yaptığı uçakla uçuyor Türkiye'ye. Türkiye sınırına girdikten sonra yere inmesini bekliyorlar. Yere indiğinde izinsiz ikinci defa uçak uçuruyor diye uçağına el koyuyorlar, parçalayıp söküyorlar. Kendisini bir daha hapse atıyorlar. Ve küsüyor, bir daha da uçak yapmayacağım diyor. Şimdi böyle bir adamı, abi Allah'ını seversen şantiyelerden ve atölyelerden ve sanayilerden toplanılan yedek parçalarla uçak yapan bir adam var elinde ya.
Öpüp başına koyman gerekirken küstürüyorsun.
Aynen öyle ya. doksanlı yıllarda benim kardeşim cep telefonu tamircisi abi. iki binli yılların başta o cep telefonu kullanımı başlandığı zaman iki binli yılların başlarında Cerrahpaşa'da bir dükkan kurdu. Elektrik, elektronik mezunu, şema falan biliyor. Bir adamın yanına çırak gitti. Adam manyak. Bildiğin deli deli. Adam deli. Tahtakale'ye gidiyor. Yedek parçalar var ya, parçalanmış hurdalar var ya. Bir çuval parça topluyor. Bunları diziyor dükkana. Sonra diyor ki şimdi marka yok ya, kullanabilirim. Bir tane Ericsson üretiyor.
Bir tane Nokia üretiyor. iPhone falan yok o aralar.
Üretiyor yani.
Kendisi yapıyor abi. Nokia elli bir on telefon yapıyor. Yani parçaları birleştiriyor. Bir tane Çin malı bir telefon var. Bir telefon. Anteni var abi. Çekiyorsun anteni. Radyolu bir telefon. Ne zamanlar? iki bin on küsürler işte. iki bin on üç on dörtler. Çekiyorsun anteni yandan. Radyo dinliyorsun. Çin bunun yan sanayisini yapmış televizyonlu.
Yok artık.
Orijinalde televizyon yok abi. Çin malında televizyon var. Bu arkadaş orijinalinde televizyon yok. Bu da yapıyordu onu. Şimdi bu çocuğun şu an Tahtakale'de olması ayıp değil mi ya? Abi al bunu götür, İHA yapsın, SİHA yapsın ya. Sanayiden toplanılan malzemelerle bir makine yapmak nasıl bir üstün zeka ürünüdür? Vecihi Hürkuş otuzlu yıllarda bunu yaptı mı aldı karşılığında? Hapis aldı, sürgün aldı, ceza aldı. Malına el koydular, mülküne el koydular, adamı süründürdüler, okulunu kapattılar, uçağına el koydular vesaire. Bizler yapmıyor değildik abi. Bizler yaptırılmıyorduk. Hatırla, bir programda da anlatmıştım. Devrim oto- otomobili yaptık. Yaptık ama içindeki benzini boşaltıp su koydular. yüz metre sonra motor yandı. Devrim otomobili mühendisleri bir daha ellerine tornavida almadılar mahcubiyetten.
Eskişehir'deki devlet demiryolları mühendislerinin bir araya gelip araba yapma hadisesi çok enteresan.
Aynen öyle.
Yani normalinde araba yapmayı bırak, belki eline tornavida almamış bir mühendisin, değil mi?
Evet.
O ekibin içerisinde birlikte otomobil yapıyorlar.
Aynen öyle. Ericsson altı yüz seksen sekiz vardı şu an ekranda. Biz Ericsson'un aynısını Aselsan bin dokuz yüz on dokuz olarak yaptık. Aselsan bin dokuz yüz on dokuz diye bir telefon markası var. Bizi izleyen kaç kişi biliyor bunu?
Yani pek zannetmiyorum.
Şimdi ekranın bir, bir yanında Ericsson bin on sekiz olsun, bir yanında Aselsan bin dokuz yüz on dokuz olsun. Ne farkı var abi? Biz Aselsan'ı mizah konusu yaptık, alay ettik, kullanmadık, çöp attık. Ericsson kullanırken Aselsan'ı yere attık abi. Kendi malımız diye. Abi hatırlasana, Aselsan'da ya da bilim üreten yerlerde çalışan mühendisler, ya insan balkonda çiçek sularken başı dönüp ölür düşer mi ya? Arabasına kamyon çarptı, uçağa düştü, kalp krizi geçirdi, balta kesti, suya düştü, inek içti vesaire. Bizler yapan bir millettik, bizler zeki bir millettik, yaptırtmadılar bize. Ama Allah'a hamdolsun ki artık yepyeni bir kadro var, genç bir kadro var. Bir isimle markalaştırmak istemiyorum. Bu mevzuyu kısırlaştırır. Yani İHA'yı, SİHA'yı ve diğerlerini Selçuk Bayraktar isimli kahramanın adı ile bayraklaştıralım ama yeterli olmasın abi.
Rakipleri olsun, değil mi? Rakip birbirleriyle yarışsınlar.
Olsun tabii. Aynen öyle ve Türk onların yarışında kim kazanır?
Biz kazanırız.
Türkiye kazanır. Allah Vecihi Hürkuş'un ruhuna rahmet etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.